Üzerinde bazı seni mutlu edecek olaylar da olmaya başlayacak diyor. Şöyle bir bak. Şimdi burada bize diyor ki şunlar, şu çizgiler, yukarıya doğru uzanan bu belirgin çizgiler yeni planları, hedefleri, yani bir takım hedefleri, hatta bu hedefleri büyütecek olduğunu, hayatındaki böyle yönünde, rotanda bir değişiklik, bir değişme, değişiklik yapma arzusu içerisinde olduğunu, hatta burada somut adımlar atacağını bize gösteriyor. Yani bu çizgiler ilerleme, yükselme, kariyerinde atacak olduğun cesurca adımları temsil ediyor. Yani yenilikçi ruh halin bu dönemde somut sonuçlar vermeye başlayacak. Bir taraftan bunlar gerçek anlamda yollarda olabilir. Gerçekten yollara da gidecek olabilirsin. Ama bunlar senin bu sıkıntının üzerinde ve burada bir el var. Böyle birisi elini uzatmış sanki böyle elimi öp der gibi. Ve karşısında gözlüklü birisi var. Yani böyle elimi öp seni yükselteceğim der gibi çıkmış. Yani demek birilerinden belki de bazı konularda destekler de alacaksın. Aldığın destekler de senin belki de yollarının açılmasına da sebep olacak. Ne dedik? Yenilikçi bir ruh halindesin dedik. Şimdi en büyük konu fincanımızın dibindeki konu bizim için en büyük konuyu işaret ediyor. Bu hayatında değişecek olan çok fazla şey olduğunu gösteriyor bize. Yani bu yoğunluk bir karar verme aşamasını, bir konunun duygusal ağırlığını ya da böyle finansal kariyer alanında henüz tam olarak çözülmemiş büyük bir, yani böyle büyük bir potansiyel içeren bir durumu gösteriyor bize. Yani bu dönemde iç dünyana dönerek bu büyük meseleyi sindirmen ve kararlarını netleştirmen gerekiyor. Yani bu yeniden düzen kurma isteğinin temelini oluşturacak olabilir. Burada hemen şurada fincanımızın o sıkıntı gibi gördüğümüz şurada minik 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 baloncuklar var dedim ya sana. Şimdi bu minik minik baloncuklar da duygusal yoğunluğu ve tutkuyu simgeliyor olabilir. Yani burada hani böyle heyecan, heyecan gibi. Şimdi aşkta kendini tamamen bırakma. Ne bileyim böyle bir miktar belirsizlikler veya korku ile karışık bazı duygular olabilir. Ancak bu risk seni gerçekten derin bir aşkı deneyimleme fırsatı sunacak olabilir. Yani ne demek istiyorum? Önümüzdeki günlerde hayatına biri girebilir ve bununla gerçekten derin, böyle hisli, derin, güzel bir aşk yaşayabilirsin. Şurada zaten birbirine sarılmış iki kişi. Hatta burada birisinin bir dileği var. Yani bu senin dileğinse hayatında kimse